Herkese merhaba. Bugün dizide düğünün bir cenazeye dönüşme ihtimali üzerinde duracağız. Bence bu sahne izleyiciye adeta nefes kesen bir gerilim sunacak. Sizce bu olay kimlerin hayatını etkileyecek ve hangi karakterler beklenmedik tepkiler verecek? Adil'in Esme için her şeyi yakması, Eleni'nin geçmişiyle ilgili şok bilgi ve Oruç'un suçunu örtbas etme çabaları sahneleri düğündeki kaosu daha dramatik hale getiriyor. Şerif'in intikam listesi ve Esme'nin geri dönüşü sahneleri gerilimi zirveye taşıyor. Kasabada büyük bir çatışma ihtimali, Adil'in ihaneti ve Eleni'nin kaçış planı ile birleştiğinde düğün sahnesi unutulmaz bir şekilde dramatik olacak. Esme'nin annelik içgüdüsü ve Ballı'nın ölümüyle tanığın ortaya çıkması sahneleri de durumu daha kritik kılıyor. Konağın el değiştirme ihtimali ve düğün gecesindeki şok itiraf, düğünün cenazeye dönüşme ihtimalini daha da güçlendiriyor. Sizce izleyici bu sahneyi nasıl karşılayacak? Yorumlarda paylaşın, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.